Merhaba. Bugünkü incelememizde bize ilettiğin kaynaklara, yani MCKS İleri Pranik Şifa kursuna bir bakalım diyoruz. Amacımız ne? Bu kurs tam olarak ne sunuyor? İçinde neler var? Bir de tabii katılımcılar ne demiş, ne yaşamış onu anlamak. Elimizde kursun kendi tanıtımı var, bir de farklı yerlerden katılımcı yorumları. Şunu hemen başta söyleyelim ama bu böyle sıfırdan başlama kursu değil, temel seviyeyi bitirenler için. Yani bir sonraki adım. Üstad Choa Kok Sui'nin bir sözü varmış kaynaklarda geçen, durumu iyi özetliyor gibi, renk pranası beyaz pranaya göre daha uzmanlaşmış ve daha etkili. Beyaz prana yerine renkli prana kullanmak, pratisyen hekim yerine uzman doktora gitmek gibi. Bu benzetme bayağı iddialı aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kaynaklara baktığımızda temel vaat bu zaten. Yani diyor ki o genel yaşam enerjisi, hani beyaz prana denen şey yerine daha özel renkli prana veya çi denilen enerji türlerini kullanırsak iyileşme daha hızlı olur, daha hedefe yönelik olur. İşin ilginç tarafı sistemin kökeni hem eski bir bilgi aktarımına dayanıyor, öğretmen Mailing'den Üstad Choa Kok Sui'ye aktarılan bilgiler, hem de sonrasında yapılan duru görü incelemeleri ve deneylere, yani hem geleneksel hem modern bir tarafı var gibi sunuluyor.
Peki bu ileri pranik şifa dediğimiz şey tam olarak ne o zaman? Kaynaklar diyor ki çeşitli rahatsızlıkların iddialarına göre tabii daha hızlı iyileşmesi için renkli pranaları, yani renkli yaşam enerjilerini kullanan bir ileri düzey şifa sistemi. Bu renk pranası meselesi çok merkezde duruyor anladığım kadarıyla. Biraz açalım mı bunu? Niye renkler bu kadar kritik bu sistemde?
Evet, şöyle açıklayayım. Kaynaklara göre temel fikir şu. Hani evrensel yaşam enerjisi var ya, beyaz prana.
Hmm.
Bu aslında farklı renklere ayrılabiliyor. Tıpkı ışığın prizmadan geçmesi gibi. Her renginde enerji bedeni dediğimiz yapıda, hani aurada deniyor bazen, kendine özgü bir etkisi, bir özelliği, bir frekansı olduğu düşünülüyor. Kursta özellikle altı renge odaklanıyorlarmış. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor.
Altı renk.
Evet. Ve her bir rengin farklı tür rahatsızlıklar veya işte enerji dengesizlikleri için daha uygun olduğu varsayılıyor. O uzman doktor benzetmesi de buradan geliyor aslında. Doğru rengi doğru yerde kullanırsan daha spesifik, daha güçlü bir müdahale yapmış oluyorsun bu yaklaşıma göre.
Anlıyorum. Yani genel bir enerji pompalamak yerine soruna özel bir enerji ilacı gibi bir şey seçiyorsun. Renk odaklı bir yaklaşım yani.
Peki katılımcılar nasıl bakmış bu işe? Yorumlarda ne diyorlar? Mesela Togo'dan Kosi Ganyo A diye bir katılımcı şöyle demiş: "Yeni pratikler öğrendim, renkli pranaları kullanarak etrafımdaki insanlara bakabileceğimden eminim." Renklerin pratik kullanımı öne çıkıyor burada.
Evet, Kenya'dan Brigitte Bavet C de benzer bir şey söylemiş. Renklerle nasıl şifa vereceğimi öğretti demiş. Türkiye'den Mali A ise daha net ifade etmiş. Renkli enerjiyi kullanarak fiziksel rahatsızlıkları tedavi etmek için ileri teknikler öğreneceksiniz. Bu yorumlar gösteriyor ki renk bilgisi kursun temel yapı taşlarından biri ve katılımcılar bunu önemli bir kazanım olarak görüyor.
Peki tamam, bu renkli pranaları kullanmak için hangi spesifik teknikler öğretiliyor? Kaynaklarda yöntemlerden bahsediliyor mu? Neler öne çıkıyor?
Evet, birkaç ana teknik grubu var listelenen. Birincisi ileri tarama. Bu temel kurstaki taramadan biraz daha farklı. Çakralar var yani vücudun enerji merkezleri kabul ediliyor. Onların sadece tıkanıklığını değil boyutunu, ne kadar aktif olduğunu, hatta dönüş yönünü falan daha detaylı algılamayı hedefliyormuş. Kaynaklara göre bu sayede sorunun kaynağını daha net teşhis edebiliyorsun.
Yani enerji bedeninin daha detaylı bir röntgenini çekmek gibi bir şey mi bu?
Gibi, evet, benzetme olarak öyle düşünebiliriz. Daha hassas bir teşhis aracı gibi yani. İkinci grup ileri temizleme teknikleri. Bunlar da temel süpürme tekniklerinin bir adım ötesi. Genel süpürme ve daha odaklı bölgesel süpürme yöntemlerini renkli pranalarla nasıl daha etkili yapacağını öğretiyorlarmış. Özellikle böyle inatçı veya derine işlemiş negatif enerjileri temizlemek için kullanıldığı söyleniyor.
Üçüncü olarak da ileri enerji verme var galiba. Renkler asıl burada mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Tam olarak burada ileri enerji verme dediğimiz şey teşhis edilen soruna ve temizlenen bölgeye uygun renkli pranayı veya işte renk kombinasyonlarını kullanarak enerji aktarmayı içeriyor. Kaynaklarda bu tekniğin sadece enerji vermekle kalmadığı, aynı zamanda mesela zayıflamış organları güçlendirmek, hücre yenilenmesini hızlandırmak gibi daha özel hedeflere yönelik olduğu iddia ediliyor. Hatta hastalıklı enerjiyi bölgeselleştirme, yani yayılmasını önleme, çok hızlı dezenfekte etme, yangıyı azaltıp iltihabı temizleme gibi daha da spesifik teknik isimleri geçiyor. İsimler bile bayağı iddialı yani.
Gerçekten de öyleymiş. Peki bu teknikleri öğrenme süreci nasıl? Katılımcılar ne diyor? Etkili bulmuşlar mı? Mesela Bahreyn'den Fahat Ağa'nın yorumu dikkatimi çekti. Süper etkili.
İyileşmeyi arttırmaya yardımcı oluyor diyor. Ama şunu da eklemiş, ancak biraz zorlayıcıydı çünkü kısa sürede çok fazla bilgi verildi, en faydalı yolu uygulamak. Hem gücünü görmüş hem de yoğunluğuna dikkat çekmiş.
Evet, bu yoğunluk meselesi birkaç yorumda daha var. Aslında ileri düzey bir eğitimden beklenebilecek bir durum bu. Ama Fahat Ağa'nın yorumu bilginin çokluğunun yanında uygulamanın ne kadar önemli olduğunu da vurguluyor sanki. Yani teoriyi pratiğe dökmek esas mesele diyor. Öte yandan Türkiye'den Elienne D mesela öğrenme ortamından bahsetmiş. Her soruyu yanıtladığı, her şey detaylıca ele alındı demiş. Yine Türkiye'den Daniel B'nin her tekniği gösterdiği ifadesi de pratik uygulamaya ve eğitmen desteğine işaret ediyor. Yani yoğun bilgi akışına rağmen anlaşılan sorulara cevap bulunabilen uygulamalı bir ortam sunulmaya çalışılıyor.
Bu tekniklerin iddia edilen uygulama alanları da gerçekten ilginç değil mi? Kaynaklarda bahsedilen o rahatsızlıklar listesi bayağı geniş bir yelpaze var.
Kesinlikle. Kurs tanıtımında bu ileri tekniklerle müdahale edilebileceği iddia edilen durumların listesi hakikaten çok uzun. Neler var neler, bağışıklık sistemi sorunları, çeşitli enfeksiyonlar, deri, göz, kulak, solunum falan, sonra kronik rahatsızlıklar dediğimiz şeyler, kalp dolaşım sorunları, yüksek tansiyon, astım, sinüzit, ülser gibi mide bağırsak şeyleri, diyabet gibi endokrin sorunları bitmiyor.
İnanılmaz.
İskelet kas sistemi problemleri, bel ağrısı, artrit, spor yaralanmaları, göz rahatsızlıkları, miyopluk, glokom, kulak çınlaması, beyin ve sinir sistemi hastalıkları, yüz felci, epilepsi, menenjit gibi, hatta tümörler ve kansere kadar uzanıyor liste.
Bu liste gerçekten şaşırtıcı. Tekrar altını çizelim ama biz burada sadece kaynak metninde ne yazıyorsa onu aktarıyoruz. Yani bu yöntemlerin bu kadar geniş bir alanda işe yarayıp yaramadığına dair bilimsel kanıtlar bu kaynakların konusu değil, bizim değerlendirme alanımızda değil. Ama kursun kendi iddiası bu yönde.
Evet, bu geniş yelpaze en başta konuştuğumuz o uzman doktor vs pratisyen hekim benzetmesiyle çok oturuyor aslında. Temel mantık şu: enerji bedeni düzgün çalışırsa fiziksel beden de sağlıklı olur veya sağlığını korur. Renkli pranalarda enerji bedenindeki o spesifik sorunları düzeltecek uzman araçlar gibi görülüyor bu sistemde. O yüzden görünüşte alakasız gibi duran bir sürü fiziksel rahatsızlığın hepsinin temelindeki enerji dengesizliklerine hitap edebileceği düşünülüyor.
Kaynaklarda bir de usta şifa tekniği, süper şifa tekniği ve hatta ilahi şifa gibi daha da iddialı isimlere sahip özel protokollere de atıf var. İsimler bile beklentiyi bayağı yükseltiyor.
Peki katılımcılar ne diyor bu iddialı vaatler hakkında? Nasıl bir etki görmüşler? Kişisel olarak ne hissetmişler? Lübnan'dan Abbas S'nin yorumu mesela bayağı güçlü. İyileşme pratiğimi yükselten güçlü araçlar ve daha derin bir içgörü kazandım. Daha özgüvenli hissederek ayrıldım. Hem beceri artışı hem içsel bir değişimden bahsediyor. Kuzey Kıbrıs'tan Hasan M. Daha net konuşmuş. Harika teknikler, daha güçlü bir şekilde nasıl şifa verileceğini öğrendim. Bu da direkt etkinliğe işaret ediyor.
Türkiye'den Sena C'nin yorumu ise daha duygusal bir yerden yaklaşıyor. Kendinize ve başkalarına şifa olabilmeyi bilmek bu hayatta sizi getirebilecek en güzel nokta olabilir. Bu tür yorumlar kursun sadece teknik bir eğitim olmadığını, aynı zamanda kişisel bir güçlenme, belki bir anlam bulma aracı olarak da görülebildiğini gösteriyor. Katılımcıların bu kadar kuvvetli ifadeler kullanması ilginç tabii ama yine de bunların kişisel deneyimler olduğunu, beklentilerin de bu algıyı şekillendirebileceğini akılda tutmak lazım.
Gelelim işin pratik tarafına, kurs deneyimine. Kaynaklara göre bu ileri kurs 2 tam gün sürüyormuş ve katılım için şart daha önce temel pranik şifa kursunu yani seviye 1'i almış olmak. Bu ön koşulun önemi Türkiye'den Bihter E'nin tavsiyesinde de ortaya çıkıyor. Temel pranik şifa kursunda öğrenilen bilgileri birkaç kere uygulamanızı tavsiye ederim diyor. Uygulamada deneyim kazandıktan sonra ileri pranik şifa eğitiminin püf noktalarını anlamanız kolaylaşacak. Yani temel bilgiyi sadece bilmek yetmiyor, iyice oturtmak lazım diyor ileri seviyeyi anlamak için.
Çok mantıklı çünkü ileri teknikler temel prensiplerin üzerine kuruluyor. Temel zayıfsa ileri kavramlar havada kalabilir tabii. Az önce konuştuğumuz o yoğunluk meselesine dönersek, Türkiye'den Lale K'nın yorumu durumu çok net anlatıyor. Eğitim konusu kolay değil ve yoğun, zorlandığımı itiraf etmeliyim ama katıldığım için mutluyum. Bu samimi ifade kursun hem kafa yormayı gerektirdiğini hem de belki enerjetik olarak zorlayıcı olabileceğini ama sonucun bu çabaya değdiğini düşündürttüğünü gösteriyor. Lale K. bir de şeyden bahsetmiş, bu yoğunlukla başa çıkmada destek mekanizmalarının öneminden, mesela Pranik Şifa İstanbul grubunun eğitmenlerinin yaptığı Zoom çalışmaları gibi takip destekleri varmış. Yani öğrenme sadece kursta bitmiyor, bir topluluk içinde devam ediyor anlaşılan.
Eğitmenlere yönelik geri bildirimler de bayağı çok ve genelde olumlu sanki, değil mi? Farklı ülkelerden katılımcılar, işte BAE'den Farida A, Türkiye'den Elif I, Semih U, Umut C, Daniel B, Kazakistan'dan Dinara B gibi isimler, eğitmenlerin öğretme tarzını, konuya hakimiyetini, sabrını, yardımseverliğini falan övmüşler.
Bu da şunu gösteriyor, konu karmaşık olsa bile iyi bir eğitmenle materyal anlaşılabiliyor ve katılımcılar kendilerini desteklenmiş hissedebiliyor.
Eğitmen faktörü bu tür yoğun bilgi ve beceri aktarımı olan eğitimlerde her zaman çok kritik tabii. Anlatım biçimi, sorulara verilen cevapların netliği, pratik uygulamalardaki rehberlik, bunlar hep öğrenme deneyimini doğrudan etkiliyor. Yorumlardaki bu olumlu hava, kurs organizasyonunun eğitmen kalitesine önem verdiğini düşündürüyor açıkçası.
Evet, genel resme bakınca zorlayıcı bulunsa bile katılımcıların çoğu olumlu, hatta bazen böyle hayat değiştiren bir deneyim yaşadıklarını söylüyorlar. Kuzey Kıbrıs'tan Tatyana T'nin "Bu şimdiye kadar aldığım en iyi eğitimdi" gibi çok iddialı bir yorumu var mesela. Kazakistan'dan Nadejda Ra ise "Sağlıkla ilgili tüm soruları yanıtlayan çok bilgilendirici bir kurs" diyerek bilginin zenginliğine vurgu yapmış. Bu yorumlar en azından bu kişilerin deneyiminde kursun beklentilerini bayağı karşıladığı izlenimini veriyor.
Tekrar söylemekte fayda var tabii. Bunlar bireysel algılar, kişisel deneyimler ama genel olarak yorumlardaki tutarlılık, işte renklerin önemi, tekniklerin ileri seviyede olması, kursun yoğunluğu ama bir yandan da etkililiği, eğitmenlerin rolü gibi konularda kursun belli bir yapısı ve etkisi olduğuna işaret ediyor gibi.
Peki bütün bu kaynakları konuştuk, yorumlara baktık. Bu ileriki Pranik Şifa kursu hakkında ne diyebiliriz o zaman? Şöyle bir toparlarsak.
Şöyle özetleyebiliriz belki. İleri Pranik Şifa kursu, temel pranik şifa bilgisinin üzerine inşa edilen, daha spesifik ve iddiaya göre daha güçlü sonuçlar almak için renkli pranaların kullanımını öğreten ileri düzey bir sistem olarak sunuluyor. Kaynaklara göre bu kurs, enerji bedenini daha detaylı analiz etme, ileri tarama, daha derinlemesine temizleme, ileri temizleme ve en önemlisi belli rahatsızlıklara veya hedeflere yönelik doğru renk enerjilerini kullanma, ileri enerji verme becerilerini kazandırmayı hedefliyor. Kapsamı da oldukça geniş, yani basit enfeksiyonlardan kronik hastalıklara kadar pek çok alanda kullanılabilecek teknikler içerdiği iddia ediliyor.
Katılımcı yorumlarına baktığımızda da genelde bu ileri tekniklerle kendilerini daha donanımlı hissettiklerini, şifa verme konusunda daha özgüvenli olduklarını görüyoruz. Kursun yoğun bilgi içeriği nedeniyle zorlayıcı olabildiği ama eğitmen desteği ve pratik uygulamalarla bunun aşılabildiği de söyleniyor. Temel bilgilerin sağlam olmasının ve kurs sonrası pratik yapmanın önemi de sık sık vurgulanmış. Bir de kaynaklarda belirtildiğine göre kurs sadece teknik öğretmiyor. İkiz kalpler meditasyonu gibi meditatif pratikleri de içeriyormuş. Bu da sistemin sadece başkalarına değil, kişinin kendi ruhsal ve enerjetik gelişimine de katkı yapmayı hedeflediği izlenimini veriyor.
Evet, o bütüncül yaklaşım önemli bir nokta. Yani sistem sadece bir teknik reçeteler listesi gibi değil de kişisel gelişimi de içeren bir yol olarak sunuluyor gibi duruyor.
Peki bu detaylı incelemeyi bitirirken sana şöyle bir düşünme sorusu bırakalım. Kaynaklar belirli sağlık sorunları için bayağı spesifik renk enerjileri kullanmaktan bahsediyor. Yani adeta bir renk reçetesi sunuyor. Şimdi enerji çalışmaları veya şifa konusundaki kişisel görüşlerin ne olursa olsun bu yaklaşım ilginç değil mi? Yani soyut bir kavram olan rengin bu kadar sistematik, bu kadar yapılandırılmış bir şekilde belirli fiziksel veya enerjetik sonuçlar elde etmek amacıyla kullanılması, insanın kendi iç dünyasını, sağlığını, iyi olma halini anlama ve etkileme çabası hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Belirli renklere belirli anlamlar, hatta güçler yükleme eğilimimizin kökenleri ne olabilir acaba? Bu düşünce sistemi belki de karmaşık sorunlara böyle yapılandırılmış, net çözümler bulma ihtiyacımızın bir yansıması mıdır? Sadece bir düşünce egzersizi olarak ne dersin?